Da böyle sağla.
Var mı?
Var.
Yok. Yok.
İndirsene, çok acilen lazım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şey yapacağız. Neydi ya? Ha. Lan. Evet, devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. 1 dolarlık evden 1 milyon dolarlık eve doğru yol açacağız. Evet, çölde dolduk. Harika. Şöyle yapmayacağız ki. Oradan heh. Bu çok az kaldı anlamına gelir. Bu ne abi? Bir dakika, ben bir yer bulup evet bulduk diyecektim de yeni sunucu açtık arkadaşlar. Yeni sunucumuz artık burası. Yani. Boş bir alan bulmamız lazım şimdi. Evet, burası boş alan. İlk önce 1 dolarlık evden başlıyoruz. Şimdi 1 dolarlık ev nasıl olabilir? 1 dolarlık ev en dandik kapıdan oluşabilir. Başka bu olabilir. Bu olabilir. Evet. Lan. Evet arkadaşlar.
Bunlar para gibi ya. Nasıl koyacağım? Ben bunu videolarda para olarak kullanabilirim arkadaşlar. Çünkü paraya benziyor. Şöyle. Tabii bunu Kazi abimizden çaldım. Kazi abi izliyorsan lütfen kızma. Çünkü ben de abone kazanmak istiyorum. Lütfen. Evet, sonra en dandik kapı bu. Evet, yani böyle bir ev. 1 dolarlık ev. Şöyle. Dünyanın en iğrenç balık şeyinden yapılma. Balık ne? Balık ne ya? Şimdi gene biz yapacağız. Bu sefer de 100 dolarlık ev yapacağız. Çıldıracağım. Oyuna devam edelim. Şimdi tatlı lazım. Tatlı. İkinci seviye kapı. Aynen. Bu büyük olacak. Yatağı olacak. Bir de fırın olacak. Bu olacak. Sandık olabilir mi? Sandık, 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 sandık. Bu sandık, sandık. Sandık. Sandık, sandık, sandık. Heh. Sandık. Evet. Evet, başlayalım.
Bir de normal odun gerekli. Onu unuttum ben. Kamp ateşi şeyi. Lütfen lütfen lütfen. Nerede bu? Nerede bu? <coughs> Lütfen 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 lütfen. Nerede bu? Nerede bu? Bu ne, bu ne? Nerede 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 neredesin be? Heh. Tamam.
Anne.
Klasik kapıdan geçelim artık.
Orada ne yapıyor? Ne?
Evet arkadaşlar, ilk önce buraya.
Orada ne yapıyor?
İlk önce buraya.
Tuvaleti yapmıyorum anne.
Tamam.
Çok tuvaleti gelmiş. Bayağı bir tuvaleti gelmiş. Tuvaleti yapmıyor. Orada ne yapıyor?
Çıldıracağım. Başka yerleri basıyor arkadaşlar ya.
Tuvaleti yapmıyor. Banyo yapıyor. Annelerle banyo yapıyor. Annelerle. Yani siz burada canlı yayını kaynatıyorsunuz.
Şu kapımızı koyalım. Ve bu ev iki katlı olacak.
Yani bayağı bir zorlanacağım bu sefer ödevlerimi yaptım. Bayağı bir rahatım. O yüzden hızlıca yani bu bayağı bir kısa olacak ve ben size böyle götürmüşüm.
Çünkü yalnız zaten çıkacak olacak. Hemen çekebilirim zaten.
Ama bazen böyle yapabilir arkadaşlar. Sakin olun.
Hemen
Daha doğrusu ben sakin oluyorum.
Ben reklam istiyorum.
Sen tuvaleti yapıyorsun banyo kız mı?
Ne yapıyorsun?
Banyo yapıyor. Ne?
Arkadaşlar o sesleri aldırmayın.
Ben şu an bir şey alıyorum yani.
Banyo yapıyor.
Çünkü
Nereye gidiyorum lan?
evde kavga çıkabilir. Lütfen
Kafayı yemiş ya.
Sen banyo yapıyorsun.
arkadaşlar lütfen. Lütfen.
Banyo yapıyorsun. Sen tuvaleti yapıyorsun. Neden? Aa.
2 blok, 2 blok,
Sen tuvaleti falan yapmıyorsun.
2 blok.
Banyo yapıyorsun falan.
Evet.
Banyo.
Şuraya çalışma masası, oraya fırın, buraya,
Banyo yapıyor.
buraya, buraya bir tane çıldıracağım.
Merhabalar arkadaşlar.
Buradasın.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar aldırmayın.
Bugün sizlerle birlikte videonun devamını yaparız. Kaçıncı bölüm? 15. bölüm. Ya da 16. Bir dakika. 15 mi 16 mı ne işte.
Tamam.
Şimdi bunlar uzun arkadaşlar, nereden girdiler, nereye gittiler, nereden geldiler hiçbirini hatırlamıyorum.
Buraya bir tane ne koysam ne koysam, burayı sandık.
Çünkü uzun zamandır video hiç atmıyorum.
Lütfen banyo yapıyorum.
Öyle bir şey de var ve arkadaşlar
Evet. Arkadaşlar
burada bir şeyler buldum.
Banyo yaptım.
burada yatağımızı koyalım.
Bakalım neler
Mesela
bunlar için bu geceli alalım, bunu alalım. Bunlar bize yeterli.
evet.
Dur şu geceliği alalım. Şimdi arkadaşlar bunlar şey. Şimdilik bunlar şey o zaman bunların babaannesi yok galiba ama Babaannelerin evini babaanneleri nasıl bir takım?
Evet. İşte 100 dolarlık evimiz. Camları da ekleyeyim lütfen. Evet arkadaşlar, 100 dolarlık evimiz bu kadar. Camları da ekleyeceğiz. Sorun bu kadar değil arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi neredesin? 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 Neredesin sen cam cam cam.
Arkadaşlar babaannelerin yerini bulamadım ama şöyle bir şey yapacağım. Ya da dur. Ben bulacağım. Fazla çok boş yaptım ama merak etmeyin. Ben nerede buldum bakayım ben.
Evet, camları ekleyelim.
Babaannenin
Şimdi
bahçe dolu olması lazım. Olmaz.
evet bitiyor.
Burada
Çek bir çek.
unuttum arkadaşlar diye biliyorum.
Bir çek az kaldı arkadaşlar.
Burası diye biliyorum.
Biraz sabredin.
Ama karakterler bunlar, bu baba arkadaşlar. Hatta durun, bu abla, bu şey tanıtayım buradakileri. Abla, abi, sonra kardeş. Bir dakika arkadaşlar. Bu yerde de böyle şeyler var. Şöyle bir yerlere de bakalım. Tamam arkadaşlar, bu taktik yani. Bir de şurada anneanne var. Ay babaanne. Bu da babaanne arkadaşlar. Şimdi abi başka babaanne. Şöyle gidelim. Arkadaşlar için şey.
Kapat ateşi. Ve bitti arkadaşlar. İsterseniz gezdireyim. Böyle kapıyı açıyorsunuz.
Az önceki evi göstermeme gerek yoktu.
Bu gecelik ne Gecelik
Burada fırınımız var. Burada şey var. Burada çalışma masası var. Burada şeyimiz var. Ender sandığımız var. Buraya şey yaparsınız. Ne oluyor oğlum?
Hepsi soğudu.
Her nedir sandığından geliyor. Buraya burada koyarsınız artık. Çünkü burada da bir tane yatağımız var. Hatta uyuyalım. Köye zarar görmesin. Heh, tamam.
Tekrar. Ay geldim yavruları güzel gidelim. Arkadaşlar. Burada bütün kendime Nereye gider? Sen çok tatlısın.
Aga be.
Herkese merhaba.
Evet. Bu 100 dolarlık evimizde. Şimdi
Burada ne yapıyoruz? Hemen simit olacak.
1000 dolarlık eve.
Alır. Yardım ederler. Başlayalım.
Şimdi
Hop. Kahvaltı yapmadınız. Otur bakayım. Biz almayalım ya. Ben açsın işte, otur bakayım. Ay çok geldin çok çok.
öncelikle cam gerekiyor.
Yok sen aç gelmişsindir yavrum.
Sonra zaten burada eşyalarımız var.
Canım yavrum.
Ama şu kamp ateşi hariç.
Siz oturun. Anne canım dedim yok ben demedim benim yavrum benim küçük benim.
Bir de şu kapı hariç. Bir de bu hariç.
Evet. Sen öyle diyorsan öyledir yani.
Diğerleri var. Tabii ki.
Dedim ben şurada ben. Zaten yapmamış.
Şimdi
Sen.
ne yapacaktım lan ben?
Hepsine çalışmalık yapmıştım. Şöyle bir bulaşıklar da
Arkadaşlar ben yapacaktım ya.
Şöyle bu yer var, tamam mı?
Her kapı değiştirecektim.
Bunun üsttekileri yerim bakayım. Ya bunu bakayım sana, dur sen dur. Lan durun. Şey nasıl yapıyor?
Şimdi
Şöyle bir şey yaptım. Ay yavrum.
arkadaşlar bu video çok uzun olacak. O yüzden ben şey yapayım, durdurayım, bazı bulup öyle geleyim.
Sana
Yapmıştım banyo.
Evet, devam ediyoruz. Şu anda
Önce bana yaptı banyo anne.
Ne oldu? Ya dışarıda birileri vardı da onlar kimdi?
kamp ateşi her işte ama kamp ateşini de alayım, ne olur ne olmaz dedim.
Tamam.
Kız!
İşte bu 1000 dolarlık evimizi yapacağız.
Sabri yürü yürü. Yürüyün gidin pislik çocuklar. Gelmeyin diyorum. Gidin kendi bahçenizden alın ya.
Kenarları acayip şey yapacağım.
Bizim bahçemizden niye topluyorsunuz? Ay gene yakalandı.
Bu iki katlı olacak.
Şekil değiştirecek ya. Biz ayrıca şey falan değiliz.
Açılacağım.
Her şekilde değiştirmişsiniz gelmişsiniz. Yürü bakayım. Yürü. İttirir, ittirir. Ta dışarıya kadar ittirir. Anne. Ay dur. Bu Ece diye bir çocuğun oğlum bu kızım var ya. O kiraz dedi kiraz kiraz alalım. Bir tane kiraz bir tane kiraz. Yavrum al sana kiraz getirdim. Teşekkürler. Sesini götürsem ya. Dedim koy istediğini. Tamam şöyle. Burası mı? Arkadaşlar. Bir yere koyuyorsun. Benim var babaanne kapı. Evet. Tamam. Tamam. Bana et geliyor. Olsun ya. Tamam. Bölüşüp karıştırayım. Böyle birleştirelim. Bir tane kirazımızı bölüştük ama toplamı.
Ben evi yapıp geliyorum artık. Devam ediyoruz. Şu an son şeyleri kapatıyorum.
Ya nerede söyleniyorsun? Çocuğumu hep bizim yapıyorsunuz yani. Hepinize gerçekten merak etme.
Ve bitti mi?
Ay.
Bitti mi? Bakayım şöyle. Evet, bitti.
Kanka ya abur cubur istedim.
İsterseniz evimize geçelim.
Biliyorum kanka. Hadi.
Evet, evimize geçtik. Burada mutfak karşılıyor. Ve bu sefer buzdolabımız da var.
Bir dakika. Aksesuar.
İçinde bir şey yok ama koyarsınız.
Evet kanka ya. Nasıl bir şey ben?
Burada
Tamamdır.
fırınımız var. Burada iki tane sandığımız var.
Buraya çıkabilir misiniz?
Yiyecekler bozulmasın diye.
Yavrum ne ya? Babaannemden alışmışım.
Evet, üst katta da yatak odamız.
Zaten.
Burada sandık var. Burada iki tane yatağımız var. Burada iki tane çalışma masamız var. Evet.
Ben daha fazla bekledim.
Patates, domates, sıkıntı. Evet arkadaşlar.
Nasıl yani? Burayı nasıl buldum?
Kaç dolarlıktı? Bu 100 dolarlık.
Bu 1 dolarlık.
Arkadaşlar. Allah.
Bu 100 dolarlık. Bu da 50 bin dolarlık değil.
Ne oluyor yavrum?
Hatta 100 bin dolarlık bu. Ve sıra geldi arkadaşlar büyük şeye. Yani 1 milyon dolarlık eve geldi.
Aa, yoksa babaannemin yavrusu mu? Acaba
Bu biraz beni yoracak.
bence bakmamız gerek. Belki yanlış görmüşüzdür. Önce... Ay belki o can olamaz değil mi? Yani can olamaz. Bence de ama o başka bir çiçekti. Arkadaşlar bir dakika bir şey çıktı. Annem çağırıyor da. Tamam geliyorum anne. Bir dakika.
Şimdi şıptık.
Geldim arkadaşlar.
Biraz bunu aldık.
Bu can olamaz değil mi? Yani asla olamaz. Çıkarlar. Dırın, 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 dırın. Bu yüzerken nom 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 nom. Sen. Dur. Babaannemin değerli şeylerini de sonra şey demesinler.
Şimdi şıptık.
Sen bunu kırdın diye alacaksın.
Bir saniye.
Hiç uğraşamayız. Değil mi?
Bir dakika.
Ben de onu. Aa!
Evet. Lan.
Benim çocuğum vardır. Hayır olamaz, ben tanımam.
Video devam ediyormuş.
Sen
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar ve dur.
şimdi
Olmadı. Dur arkadaşlar.
iyi yapmak istiyorsun.
Ve arkadaşlar sonunda 1 milyon dolarlık evim bitti. Görüyorsunuz yani. Dur, bitmedi, bir dakika. Ve arkadaşlar 1 milyon dolarlık evi gösteriyorum. <sighs> Hazır mısınız? Olmadı ya, olmadı. Dur dur dur, bir şeyler unutuyorum ben. Ve gösteriyorum arkadaşlar. Gösteriyorum. Ta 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 ta.
Dur bakayım, dur bakayım.
Bir arkadaşlar bakın bu 1 dolarlık ev. 1 dolarlık. Bu 100 dolarlık ev.
Kendim yaptım.
Evet. Bu da 100 bin dolarlık ev. Ve bu da 1 milyon dolarlık ev. İsterseniz göstereyim.
İçlerini de.
Lan lan lan.
Neyse ben.
Burada arkadaşlar evet geldim birazdan. Burada arkadaşlar balkonumuz var. Burada yatak odamız. Her zamanki gibi. 100 bin dolarlık evden daha farklı. Burada şeylerimiz var. Artık dolap bile elmas arkadaşlar. Şuna bakın. Şurada nişancılıklarınızı geliştirebilirsiniz. Ve en önemlisi arkadaşlar burada en önemlisi arkadaşlar burada havuz olması. Evet. Havuz. Bildiğiniz havuz yani. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. O zaman Cerenimo.